Merhaba arkadaşlar. Altın İlmekler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bu battaniyem için ya da koltuk şalı da diyebiliriz. Koltuk şalım için köşelere püskül yapacağız. Püskül yapımını göstereyim size. Şöyle bir kart kullanıyorum. Herhangi bir kart. Şöyle. Şimdi ipimizi ucunu şöyle tuttum. Doluyorum. Tuttum ucunu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Ya da 25 olsun arkadaşlar. Çok kalın istemiyorum ben. İnce olmasını istiyorum. Şöyle arkadaşlar. İpimi kestim. Şöyle şu en başta tuttuğum ipi tutuyorum yine. Şöyle kartından çıkardım. Tuttuğum ipi şöyle iç kısımdan geçiriyorum. Birkaç kere dolayın. Herhangi bir sökülme işlemi olmasın. Şöyle arkadaşlar. Şu en son kestiğim ipimi de şu püskülümün baş kısmına doluyorum. Bunu da birkaç kez yapın bu işlemi de. En son arkadaşlar şuradan herhangi bir yerden tığ yardımıyla geçiriyorum ipi. Burada ilk baştaki ipimle düğüm yapıyorum bunu. Açılmaması için. Şöyle. Şimdi bunu şöyle kesiyoruz. Şöyle kestik. Püskülüm bitti arkadaşlar. Daha düzgün olması için uçlarını birazcık kırpalım. Şöyle oldu arkadaşlar. Çok tatlı bir püskül. İşinize her daim yarar. Yastıklarda, kırlentlerde, her şeyde işinize yarar bu püskül. Şöyle.